Tekrar merhaba arkadaşlar, Gamescore'a hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizinle Piano Tiles'ın ikinci bölümüyle birlikte karşınızdayız. Bugün dördüncü levele geçmeye çalışacağım. Hemen başlıyorum bir tane bölümden. Happy New Year'dan. Söyleyemedim. Evet arkadaşlar, bir sessiz kaldım. Şu an oyuna konsantre olmaya çalışıyorum. 3 yıldız oldu. Şunları toplamak çok önemli. Yani aldık sayılır 20 tane. Şimdi taç yapmaya geçtik. İki tane taç yapayım ya. Uzun basmıyorum arkadaşlar. Olmuyor çünkü uzun basınca. Hayır ya. O sarı şeye odaklandım birden. Ve dördüncü leveli de geçtim. Happy Birthday to you. Çok seviyorum ben bunu. Uzun da basamıyordum korkudan. Bir anda zorluk veriyor ya oyun. Şu an çok zordu. 2 yıldız alabildik. Çok zorlandım. Başka bunu oynayalım. Bu biraz zora benziyor.
Bu çok zor arkadaşlar. Ben burada bir yıldız bile yapamam belki. Kesinlikle olmaz ya. Bu çok zor. Bu ne ya? Çık. Her bölümde böyle oluyor nedense. Biliyoruz. Evet. Şimdi bunu oynayalım. Bu da zor. Olmadı. Bir yıldız da kazanamadım. Başka bölüm var mı? 6 tane elmas vererek şunu açabiliyoruz ama olmaz. Ben bir challenge yapacağım. Oo, onun rekorunu kıramam. Çünkü çok zor. Challenge nasıl oluyor acaba bu oyunda? Yok. Evet, bugün de bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.